Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün OHA DEMEME CHALLENGE yapacağız. 3 tane canımız var, challenge'ımız şu andan itibaren başladı. Bu sefer çok ciddi oynayacağım. Bu sefer bu challenge'ı kazanmak istiyorum artık.
Yeter.
O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bunları yaptıysanız eğer hızlı bir şekilde challenge'ımız başlasın. Evet, çakmağımız yere düştü. Şaşırma belirtisi de göstermemem lazım. Sanki her gün bu yılanları görüyormuşum gibi davranmam lazım. Abinin bacağında dolanmış mavi parlak bir evcil yılan çok normal bence. Abinin suratına ne gibi bir işlem uygulayacağız şu an gerçekten merak ettim. Evet. Eğilip bükülebilen bir surat mı? Ne bu? Burada kirpik uzatma işlemi mi uygulanıyor? Kirpiğin içinden sanki ipek kirpik yapıştırılmış gibi kirpik çıkıyor. Acaba ipek kirpik çıkartma işlemi miydi bu? Yalnız izlemesi bayağı keyifli değil miydi? Ben bayıldım. Bu müzik aletinin adını bilmiyorum ama aslında sihirli kalemi hak etti ama söylemeyeceğim. Çok başarılı bir horoz gerçekten. Düşünsenize evinizde bu horozdan var ve siz uyurken sizi sesiyle uyandırmak yerine böyle uyandırıyor. <laughs> Yalnız onda 10 bir ortam, ben böyle bir ortama varım şu an. Abi merdivenleri niye kamerayı sabitledin? Kamera düştü. Ay gitti milyonluk kameraya. İçim acıdı. Nadir insanlarda bulunan özellikler adlı videolarımı izleyenler şu an bu dile şaşırmaz. Ama dilim bayağı küçük bu arada. Biz daha uzunlarını da gördük. Bu şey değil mi ya gelecekteki ben? Maalesef ki maymunumuzla birlikte elma yiyoruz ve abinin ve maymunun uyumu diyorum. Daha da bir şey diyemiyorum. Ne? Ama ben az önce şaşırdım mı ya? Allah kahretmeye beni. Bunda şaşırılacak bir durum yoktu ki. Yani giremez mi? Her zaman arabanın tekerleğine bir şeyler girebilir ama kocaman kayayı görünce de ne yapayım, şaşırmak durumunda kaldım ya. Bir tane canım gitti, geriye kaldı iki. Bir daha hiçbir şekilde şaşırmamam lazım. Bu ne? Arabanın üzerinde bulunan bir şey. Ne ki bu? Acaba bir gözlük koyma yeri gibi bir şey mi? Tamam da kaç tane gözlüğünüz var ve gerçekten böyle bir şey gerek var mıydı? Balığın tatlılığına bakın ya. Yemi bulamıyor sanırım. Toprağa ne yiyorsun? Biraz ilerle bak. Bak önünde, önünde, ucunda. Azıcık bana doğru gel. Hadi. Hayvanın ya gözleri görmüyor ya da toprak yemeyi seviyor. İkisinden biri. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu an? iPhone 13 Pro Max'ini tuğlaya mı sürttün? <laughs> Güçlü kalamıyorum gerçekten şu an. İyi yaptın ya gerçekten. Ya bizi kandırmış, inanamıyorum.
İyi halt ettin. Senin yüzünden şaşırdığım için bir canım gitti. Mutlu musun? Ha? Ha? Evet, şu an bayağı esnek bir ablamız var ve hiçbir şekilde şaşırmıyorum. Aşırı güzel bir hareket. Abla ayağıyla ışığı kapattı. 10'da 10. Hayatım boyunca şu hareketi yapamam herhalde ya. Ne esnek bir vücuda sahibim ne de beni böyle taşıyabilecek biri var. Aynı zamanda güven problemlerim de var. Hayatta yapamam. Bu nedir? Bu bir kartal. Oyuncak bir kartal. Evet. Uzaktan kumandalı bir kartal oyuncağı ve gerçekten uçuyor. Yalnız ben şu an onu gerçek sanan kartallara çok üzüldüm. Resmen kartalların duygularıyla oynadık. Hiç hoş değil. Hiç. Bu nasıl bir olay? Abi kendine ATV mi yapmış? 4 çeker, evet. Akülü araba gibi de bir şey. Yalnız drift atması falan aşırı iyi değil mi? Tekerlekler bayağı sağlam görünüyor. Yetenek. Çok güzel bir çakmakmış. Çok zorlanıyorum, çok zorlanıyorum gerçekten. Bunlar surata masaj yapmak için kullanılan toplardan değil mi? Ne yapıyorsun ya? Camlı topları neden birbirlerine vuruyorsun? Gerçekten akıl sır erdiremedim. Ya kafana gelseydi ya gözün içine geçseydi. Abla maskeyi mi yedi? Sanırım bu ablanın kişisel bakım yaparken canı çok sıkılıyor ve gerçekten maskeyi yemesi, topları kırması, aynı zamanda kafasından aşağı ne olduğunu bilmediğim bir cisim dökmesi bayağı hoş. Yalnız efendim oraya park edemezsiniz ama yanlış yere park ettiniz sanırım arabanızı. Lütfen çekiniz yani, lütfen. Şok olmamak elde değil. Evet, şimdi kulaklarınızın pasını piyanoyla sileceğiz arkadaşlar. Ay ay dur, elin sıkışacak. Aa, şu akıllı piyano kapağına bakın. Yavaş bir şekilde geldi ve hiçbir şekilde elini acıtmıyor. Ama buradaki eski piyano kapağına bakın. Abinin ay elleri sıkıştı. İyi misin abicim? Bu arada son şaşırmamla ben challenge'ı kaybettim. Yapacak bir şey yok. Zaten videonun başına kazanamayacağımı biliyorduk. Ben yine tabii ki videonun en başlarında elendim. Ama videonun sonuna kadar izleyeceğiz. Sizin benim gibi hemen ilk dakikalarda elenmediğinizi düşünüyorum. O yüzden devam. Siyah nokta temizleme bantlarımız var ve şu an ay çok fena şeyler çıkacak değil mi? Net oha derim ben. Aa, oo, abi suratını hiç mi yıkamadın? Abi inanamıyorum. Ay. Siyah noktalar harbiden siyahmış. Şu an bu videoyla siyah noktanın varlığını öğrendim gerçekten. Bu ne şimdi? Aa, ablanın dirseğinde bir top mu var? Hareket eden bir şey var. Nedir bu? İltihap falan mı acaba?
Neydi o ya öyle? Ne? Bu kadar da alçaktan uçmamalısın sanki. Uçak 2 santim aşağı inse otoyoldan devam edecek. İnanamıyorum. Hayatımda gördüğüm en alçak uçuşlu bir uçaktı. Hayatınızda hiç boyalı bir deniz anemonu gördünüz mü? Bu arada deniz anemonları suda kendi bitki şeklinde kamufle eden bir deniz canlısı ve bayağı zehirli oldukları düşünülüyor. Bunlara bakın. Aa, korkunç. Evet, burada bir martımız var. Ne yapıyor? Tek ayak üzerinde mi duruyor? Ne? Ne yapıyor bu? Jimnastik yapıyor herhalde. Bu nasıl bir koltuk ya? Yalnız ben böyle bir koltuğa bayıldım şu an. Ne kadar hoş ve tarz görünüyor. Gerçekten ben çok sevdim. Ama şu an düşününce arasına kaçan bir ekmek kırıntısını hissettim ve gerçekten çıkarmak imkansız olabilir. Aa, nasıl? İnanılmaz, nasıl yansıtıyor? Telefonun ekranı nasıl projeksiyon olarak yere yansıyor? Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Ne güzelmiş ya. Bu ne böyle? Bu bir tavuk ayağına benziyor ama bir tavuk ayağı değil. Bu kelemun falan mı ya? Bu ne be? Bu nasıl bir hayvan? Ah, sanırım bu bir kertenkele ve çok korkunç bir kertenkele. Kertenkelenin gözleri neden yokmuş gibi görünüyor? Şu an harbiden benim en nefret ettiğim olayı görüyoruz ya. Böyle kenarlara çakılan çivilerde matkap hiçbir şekilde dönmez ve beni deli gibi rahatsız eder. Ama bu matkabın ucuna takılan bir alet sayesinde artık bunun hiçbir şekilde gerek kalmayacakmış. Yemin ederim şu an bu alete ihtiyacım var. Kesinlikle bana göre dünyanın en işe yarayan aleti budur. Evet, bir dondurmamız var ve dondurma deneyi yapıyoruz. Bir düşsün de bir görelim ya. Düşmüş bir şekilde. Aa, ne oldu şimdi ya? Yandaki kişi sinirlenip ne yaptı Allah aşkına? Çok üzüldüm ya. Güzelim dondurma gitti. Neden böyle bir şey yaptın? Sana ne? İstediğim gibi dondurmayı aşağı yukarı indirebilirim. Sana ne? Bu ne? Bu bir jelatin gibi bir şey mi? Ne oldu hiçbir şekilde anlayamadım da ne güzel bir şey. Aşırı rahatlatıcı bir video. Ay, bayıldım. Bu nedir böyle? Rengi nedir peki? O kadar güzel ki şeker pembesi mi bu? Ne olduğunu bilseydik daha da çok hoşuma gidebilirdi, evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Ne alırdınız acaba? Ne? <laughs> Ablanın duruş şekline bakar mısınız? <laughs> Abi de aynı şekilde duruyor. <laughs> Süper gerçekten. Bu ablanın boyu bayağı uzun herhalde. Ayaklarını koyacak yer bulamamış. Bu ne? Bu bir kabak mı? Kavun mu? Ne yapıyoruz şu an? Aa, patates matates her şeyi için attık. Bu nasıl bir aletmiş böyle? Resmen rondo görevi görüyor. Yukarıdan atıyorsunuz ve saniyeler içinde cırkı çıkmış oluyor. İnanılmaz bir şey. Abla, aa, ablanın saç derisi mi oynuyor? Hayır, şu an boya var ya kafasında. Üf, boya katmanı var o yüzden. Değil mi? Hayır, yok mu?
Saçın kendi vücudu var. <laughs> Gerçekten buradan bunu çıkardım. Şu an gördüklerime inanamıyorum. Gölün içinde akan bir nehir mi var? Ne? Yüce Rabbim neler yapıyor görüyorsunuz. Çölün içinde resmen bir su yolu var ya. İnanılmaz bir şey. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün OHA DEMEME challenge yaptık. Ben tabi bilindiği gibi yine kaybettim. Siz bu challenge'ı kazandınız mı? Yorumlara yazın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.